Merhaba. Bugünkü videomuzda motosikletlerin motor yağlarını değiştirirken nelere dikkat etmemiz gerektiği, hangi alet, edevat ve bilgiye sahip olmamız gerektiği konusunu ele alacağız. Bugün varile yatıramadık, liftin üzerinde. Konu mankenimiz K T M altı doksan Enduro R. Motosiklet burada çok önemli değil. Çünkü bütün motosikletlerde yağ değişimi yaparken dikkat etmeniz gereken noktalar, kaçınmanız gereken noktalar zaten belli. Videoda sizin vaktinizi almamak için mevcut olan kartel korumayı söktük, kenara çıkardık. Zaten bütün motorlarda kartel korumanın nasıl çıkacağı dışarıdan baktığınız zaman belli. Birazdan lifti kaldıracağız. Motosikletimizin yağını boşaltacağız. Bu sırada da sizin vaktinizi almayacağız. Ve bu konuda tekrar yağı doldururken, doldurmadan önce, yağ değişimi yapmadan önce hangi noktalar bizim için önemli, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, ne malzemelerimiz olması gerekiyor, bunları bugünkü videomuzda bir ele alacağız. Hadi bir değiştirelim bakalım yağını. Şimdi bu işlem için olmazsa olmazlar, elinizin altında olması gerekenler şunlar. Bir, yağ tıpası sökeceksiniz. Birkaç vida sökeceksiniz. Bunun için uygun anahtar mutlaka olmak zorunda. Öyle penseyle, kurbağacıkla, bor anahtarıyla bu iş yapılmaz. Sökeceğiniz vidalara uygun anahtarlarınız yoksa bir, bu işe bulaşmayın. İki, bunları geri toplarken mutlaka ve mutlaka hangi değerde bu vidaları sıkacağınızı anlatan fabrikanın Repair Service Workshop menülü, kimisi Repair Manual diyor, kimisi Service Manual diyor, kimisi Workshop Manual diyor. Yani makine üreticisinin size nasıl, ne şekilde müdahale edeceğinizi anlatan kitapçığı yoksa bu işe bulaşmayın. Çünkü bu kitapta aynı zamanda hem sıkma değerlerini verirken hem de kullanacağınız ekipmanların dikkat etmeniz gereken yerlerdeki bazı parçaların nesine ne şekilde dikkat edeceğinizi anlatıyor. Bunları gözden kaçırmamak için bu kitapçıklar mutlaka ve mutlaka olması gerekiyor. Bu işin anayasası bu. Repair menünüz yoksa, bakım kitabınız yoksa girmeyin bu işe. Ezbere bir yerimizden element uydurarak bu iş olmaz. Usta torkuyla vida sıkılmaz. üç. Ne dedik az önce? Usta torku dedik. Yani bizim için dereceli, gerekli kıvamda sıkma işini sağlayacak bir tane, dur bakalım gösterelim, burada var. Buna benzer bir tork anahtarınız yoksa bu işe bulaşmayın. Şimdi bu üç tane olmazsa olmaz eğer elinizin altındaysa motorunuzun yağını kendinizin değiştiriyor olmasını mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyoruz. Bunun sebeplerini biraz sonra yağ koyarken, yağı boşaltıp yağı koyarken anlatacağım. Şimdi makinenin yağını bir boşaltalım bakalım. Ne çıkacak karşımıza bir görelim. Şimdi öncelikle uygun anahtar dedik. Uygun lokma takımımız, anahtarımız mevcut. Öncelikle makinamızın yağ tıpasını bir sökelim. Yağımız bir boşalsın.
Evet. Pulumuz buraya düştü. Onu da alalım. Şimdi genelde bütün motosikletlerin çoğunun tamamına yakınının yağ tıpalarının önünde altında sızıntıyı önleyen sıkma torkuyla vidanızı sıktığınız zaman ezilip oradaki boşluğu kapatacak bakır ya da alüminyum pullar bulunur. Dolayısıyla bu pulları bir kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü değiştireceğiz bunu. Niye değiştireceğiz? Böyle geri takmayacağız. Onu da söyleyeceğim biraz sonra. Bunu kenara bıraktım. Niye kendiniz değiştirmeniz gerekiyor? Tavsiye ediliyor. Bir, bir kısım motorların, hepsinde değil, bu yağ vidalarının, yağ tıpalarının ucunda manyetik bir kısım var. Bu size makinedeki oluşacak metal partiküllerinin, metal çabaklarının burada toplanıp makinenin içine dağılıp zarar vermesini engelliyor. Dolayısıyla buradaki metal çapakları çok fazlaca rahatsız edici bir boyuta geliyorsa, ki bunda yok, gayet temiz. Makinenizin artık bir şekilde ömrünün azaldığı, metalin metale ciddi anlamda sürtmeye başladığı ve büyük bakımının makine yarma, makine açma denen revizyon işleminin vaktinin gelmeye başladığı anlaşılıyor. Bu makine oldukça temiz. Şu an sadece kirlilik var, metal partikülleri yok. Şimdi ikinci sebep, yağ niye kendiniz değiştirin ve ben niye eldiven kullanmıyorum? Ben yağı hissetmek istiyorum, onun için siz eldiven kullanabilirsiniz. Bakın yağa böyle dokunup da şu hareketi yaptığınız zaman yağ su gibi hemen bırakmıyorsa veya kaba tabirle sümük gibi yapışıp kalmıyorsa, hafif böyle sünerken birlikte kendini bırakıyorsa bu yağ iyi bir yağdır. Yani makine hala sağlıklı çalışıyor, güzel çalışıyor. Yağın değişme vakti de geçmemiş. Şimdi bir bez bulalım, elimizi bir silelim. Bir saniye geliyorum hemen. Bekleyin, ayrılmayın bir yere. Şimdi bu makinede iki tane de güçlü bir makine. Çok torklu bir makine. Bundan dolayı yağ bu makinenin diğer makinalarda da kanıdır ama canıdır. Ama bu makine çok daha farklı bir şekilde yağ önemli olduğu için iki tane de yine bu makineye münhasır bu. Her makinede olmayabilir. Yağı kartelde süzeklerimiz var. Bakın şimdi bunu çıkardım. Dolayısıyla şurada bir yerde ayırdığım bir tane aletim var. Şununla da bunu çıkardığım zaman bu filtreleri de bir kontrol ediyoruz. Bu filtrelerde eğer çok fazla bir tıkanma yoksa, kırılma, dökülme, yarılma yoksa değiştirmenize gerek yok. Her seferinde değiştirmiyorsunuz bunları. Gayet pırıl pırıl bu filtre. Bunu da kenara bıraktım. Şimdi motorun öte tarafına geçelim çünkü orada da bir tane aynı filtreden var. Buradan da biraz yağ sızacak. Evet. Evet, bu da geldi zaten. Şimdi bunu kontrol ediyorum. Evet, bunda da hiçbir bozulma, hiçbir sıkıntı yok. Gayet temiz. Şimdi buraları kontrol ettik. Peki tabii bir de makinaların, her makinede genelde bizim bindiğimiz, bizim ilgi alanımıza giren her makinede olan ne var? Yağ filtrelerimiz var. Yağ filtresi veya filtrelerimiz var. Bu makinede iki tane yağ pompası olduğundan dolayı iki tane yağ filtresi kullanıyor. Dediğim gibi bu makine yağ biraz fazlaca iş biniyor bunda. Çok fazlaca tork ürettiğinden dolayı bu makineye münhasır. Yağ çok önemli. Bütün makinelerde önemli de bunda iki kat önemli. Şimdi makineyi tamamen, bakın yağ filtresinin biri burada. Evet, biraz motor bloğuna doğru yağ sızacak buradan kaçınılmaz olarak. Yapacağımız bir şey yok, temizleyeceğiz.
Ne demiştik? Uygun alet. Uygun alet olduğu sürece korkmayın. Evet, çıkarıyoruz. Şimdi burada da kontrol edeceğimiz şeyler var. Evet, oradan biraz yağ sızacak. Çıkardık. Biraz koyalım kenarlara da görünsün diye. Aslında atık yağ kabının içine koysak daha düzgün olacak. Çünkü etrafa yağ sızdırıyor. Şöyle koyalım. Bir yağ filtresi de öbür tarafta var. Hadi gidelim. Evet. Diğer yağ filtremiz de burada bu makinede. Ya burada vermeye çalıştığımız mesaj aslında şu: K T M altı doksan Enduro'nun yağı nasıl değişir değil. Yağ değişiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu anlatmaya, bunu söylemeye çalışıyoruz. Evet, vidalarımızı koyduk. Kapağımızı asıldık. Yağımız sızdı. Sızsın bakalım. Çünkü onlar temizlenecek. En sonunda pırıl pırıl hale gelecek. Bunu da bıraktık. Evet, yağ filtrelerimizi de boşa çıkardık. Şimdi bunları yaparken de kartele yağ koyacağınız tıpa var ya. Genelde şuna benzer bir tıpa. Bu tıpa gevşek olsun ki olası içinde yağ kalma olayını buradan hava alarak absorbe etsin, bertaraf etsin makine. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra zaten motorunuz eğer yere paralel şekilde duruyorsa birazcık bekleyeceksiniz. Bir beş on dakika beklediğiniz zaman zaten yukarıdaki yağlar da, e, karteldeki yağ da tamamen inerek atık yağ kabımıza boşalacak. Ondan sonra asıl videonun ikinci kısmı başlamış olacak. Neyi ne şekilde kontrol ederek yapmamız gerektiğini oradan devam edeceğiz. Evet, şimdi yağımız tamamen sızdı. Bu sırada bekledik, çay içtik ve artık dağıttığımız yerleri toplayıp söktüğümüz yerleri takıp kontrol ede ede sonuçta içine yağ koyarak motor yağının değişimini bitirmiş olacağız. Şimdi bu makineye münhasır. Genelde kontrol etmemiz gereken birkaç tane yer var. Filtreler konusuna gelince orijinalini kullanabilirsiniz. Bu Alman standart kuruluşu TÜV'ün bir yağ filtrelerinin test etme standardı var. Ona göre, o standarda göre test edilmiş herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Çünkü filtrelerdeki fiyat ve kaliteyi sadece ve sadece test edilme, her üretimden kaç tanesinin test edildiği belirler. Yoksa hepsinde maliyet hemen hemen aynıdır. İlla ki ufak tefek malzeme kalitesinden değişiklikler arz eder ama o standartlara göre bütün testleri, üretimden sonraki testleri yapılmış olan herhangi bir marka kaliteli bir filtre kullanabilirsiniz. Evet, şimdi filtremizi yerine yerleştirelim. İteledik, tamamen yerleşti. Şimdi bazı makinalarda, burada konu mankenimiz olan altı doksandaki gibi yağ kapaklarında yağ sızıntısını önleyen o-ringler mevcuttur. Kontrol ediyoruz. Ezilme, yassılaşma, sertleşme yok, kullanabiliriz. Ama varsa mutlaka değiştirin. Bazılarında da kağıt conta vardır. Kağıt contaları mutlaka değiştirin. Dolayısıyla o mutlaka zaman içinde sızıntı yapmasa bile terleme yapacaktır. Keyfe keder şeyler çıkacaktır. Evet, söktük, baktık. Gayet sağlıklı. Geri taktık ve yağ kapağını yerine oturttuk. Şimdi vidalarını elle tutturuyoruz.
Tuttuktan sonra elimize uygun bir anahtarla dibine kadar bir dayıyoruz. Ama sıkmıyoruz. Kapağın oturduğunu gördük. El yordamıyla oturttuk ki kasıntılı girmesin, o-ringlerimize zarar vermesin. Dibine kadar dayadık vidalarımızı. Evet, bunu da yaptık. Aynı şeyi karşı taraf için de yapacağız tabii. Şimdi hani biraz önce değiştirmeye başlamadan önce bir şey demiştim. Olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Tork anahtarınız olacak. Usta torkuyla sıkılmayacak. Şimdi repair menünüz olacak. Repair menünde diyor ki burayı altı Newton metre torkla sıkın. Evet, altı Newton metre torkla sıkın. Tork anahtarımızı altı Newton metreye ayarlıyoruz. Evet, altı Newton metreyi gördük. Uygun anahtarımızı taktık ve kapağımızı sıkmaya başlıyoruz. Önce dengeli olarak biraz oradan biraz oradan yapalım. Ve şimdi bakın tık sesini duydunuz. Evet, altı Newton metre oldu demektir. Gitmeyin öte tarafa, sıkmayın artık. Zarar vermeyin artık. Bunda da tık sesini duyduk. Evet, bu kapağın işi bitti. Tork anahtarı arkadaşlar, tork anahtarı. Olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şimdi öbür filtre kapağına geçmeden önce isterseniz burada bir tane süzek diye tabir edilen bir yer vardı. Bir tane de yağ tıpası vardı. Makinenin sol tarafını bitirelim. Şimdi önce süzeğe takalım. Temiz olduğunu ve düzenli olduğunu görmüştük. Öncelikle el yordamıyla takıyorsunuz. Her ihtimale karşı elle birazcık vidayı sıkıyorsunuz. Fabrika der ki, Ar GE'deki mühendis arkadaş bunlar. Burayı tasarlayanlar, buradaki metalin, buradaki aletin, edevatın, parçanın mukavemetini tasarlayıp bilen arkadaşlar der ki burayı on yedi Newton metre ile sıkın. Usta torkuyla değil, dikkat edin, on yedi Newton metre. Hemen uygun anahtarımızı buluyoruz. Biraz derinde, uzun bir uç takalım ona. Ne demiştik? on yedi Newton metre. Hemen ayarlıyoruz tork anahtarımızı. Ne dedik? on yedi ile sıkacağız burayı. Hemen yanaşıyoruz. Bakın. Tık dedi ve on yedi bıraktık. Daha ötesi değil. Şimdi yağ tıpasına gelelim. Orada hatırlarsanız bir tane bakır pul vardı dibinde. Hani böyle gerekli torkta sıkıp bunu eziyorduk. Dolayısıyla buradaki sızıntıyı kaybediyordu. Sızıntıyı önlüyordu. Dolayısıyla bunu ilk değişiminde, ilk tıpa takıldıktan sonra bu eziliyor. Bunun işi bitiyor. Bunu geri takmayın. Bunu mutlaka değiştirin. Bunu geri takarsanız o sızıntıyı önleyebilmek için burada verilen değerin biraz daha üzerinde sıkmaya ihtiyacınız olacak. Dolayısıyla biraz daha, biraz daha, biraz daha buranın ayarını, düzenini bozacaksınız. Dolayısıyla bunu değiştirin. Bakır olur, alüminyum olur. Çok problem değil. Yeter ki ezilsin. Değiştirdik. Dolayısıyla baktık temizdi. Geri tekrar elle bir tutturalım burayı. Ve buradaki değerimiz de yirmi. yirmi Newton metre ile sıkacağız bunu. yirmiyi ayarladık. Bakın ezildiğini hissediyorum ben. Alüminyumun ezildiğini hissediyorum. Evet, bakın tık sesini duydum, bıraktım. Daha ötesi yok. yirmi ise yirmideki tıkı duyun, tamam, bitti. Şimdi öbür taraftaki filtre için öbür tarafa geçelim.
Çok pahalı şeyler değil. Eğer elinizin altında varsa değiştirebilirsiniz. Ama her seferinde değiştirmek zorunda mısınız? Düzgün takıyorsanız ezilme, kopma, sertleşme, yassılaşma yoksa geri kullanabilirsiniz. Çünkü burada zaten o-ring'e göre düzgün bir yatak var bu makinede. Dolayısıyla kolay kolay eğer düzgün takarsanız zarar vermiyor. Elle oturtuyorsunuz. Tamamen oturduğunu hissettiğiniz anda da tekrar vidalarını takıyoruz. Elle bir tutturuyoruz önce. Hemen bir vidaları bir yerine yerleştirelim sıkmadan. Çünkü biraz sonra yine tork anahtarı devreye girecek. Biraz önce tıpayı takarken aslında aklıma gelmedi. Bakın onu da söylemem gerekiyordu. Şimdi bazı videolarda seyrediyorum. Arkadaşlar böyle dayanıyorlar anahtarla. Ondan sonra biraz sıktıktan sonra başında onu gözlemleyen ustaya dönüyor. Diyor ki yeter mi diyor. Usta da diyor ki yeter yeter diyor. O alüminyum blok diyor. Çok fazla sıkarsan yivatar orası diyor. Şimdi neye göre yeter? Kime göre az, kime göre çok. Dolayısıyla bu maalesef bu tarz arkadaşlarımız YouTube'da abone kasmak için bu tarz eylemlere giriyorlar. Niye giriyorlar onu da bilmiyorum. Bu arada bunu bir altıya çekelim de yirmi ile sıkmayalım. Orası altıydı biliyorsunuz. Evet, şu altıyı ayarladık. Evet, altıyı bakın tık sesini duyuyorum ben. Dolayısıyla burası altı yeter. Nazik burası çünkü. Daha fazla sıkmanın bir anlamı yok. Bakın tık diye yeter diyor zaten tork anahtarı size. Burası bitti. Şimdi açtığımız her şeyi kontrol ettik. Motorun sağlıklı olduğunu gördük. Artık şu son filtreyi de takarak bu işi bitirelim. Tık etti, yine bıraktık. Evet, şu anda motorumuz tamamen bütün deliklerini kapattık. Artık yağ koymaya başlayabiliriz. Şimdi yağ konusu ayrı bir olay zaten. Bunu da konuşacağız. Bunu da çekeceğiz. Yine makinenin fabrika kitabında, yani bakım kitabında aslında bu makine için kullanabileceğiniz yağları söylüyor. İki şekilde yaklaşıyor size. Ya yağ değerlerini vererek o Avrupa yağ standartlarının, aslında Amerika'daki petrol üreticilerinin koyduğu standartlarda hani o S G, S H, S J falan var ya, işte onları önererek full sentetik ya da yarı sentetik yağ koyacağınızı da söyleyebiliyor. Veya şunu yapıyor bazı üreticiler. Mesela bu K T M bunu yapıyor. K T M o yıl bir yağ üreticisiyle bir anlaşmaya giriyor ve diyor ki ben diyor makinamda işte X bir markanın X X serisini kullanmanız gerekiyor, tavsiye ediyor diyor. Aslında tavsiye de etmiyor, kullanmak zorundasınız diyor. O markayı bulamadınız ya da kullanmak istemiyorsunuz veya şu veya bu sebepten dolayı yok. O zaman yapmanız gereken şu: o model yağın üreticisinin veri sayfasına gidip o yağın speklerine bakarak farklı üreticilerde o yağa karşılık gelen yağı bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla K T M'in kitapçığında şunu yazar. Bu genel kültür olsun diye konuşuyorum. İşte Motorex'in bilmem ne serisini kullan der. E o Motorex'in o serisi Türkiye'ye girmiyor. Ne yapacağız? E dolayısıyla bakıyorsunuz ediyorsunuz. Hani şu çok bilindik dört rakamlı beş ile ve yedi ile başlayan yağ üreticisi var ya. Genelde insanlar onu kullanır eder. Bu makineye o da karşılık vermiyor. Çünkü bu çok güçlü ve torklu bir makine olduğundan dolayı o makine daha devirli makinalarda, o yağlar daha devirli makinalarda ya da daha çok silindirli makinalarda Kullanıldığından dolayı bu makineye kaydığınız zaman aslında köpürtüyor. Eziyor kaba tabirle yağı. Dolayısıyla o speklere baktığınız zaman bu makinenin verisini Türkiye'ye şu anda bir dönem giren ama şu anda yine az giren e, Liqui Moly'nin bir serisi karşılık veriyor. E, dolayısıyla baktığınız zaman evet, K T M diyor ki dört zamanlı motor bu diyor. dört zamanlıyı kullanacaksın yazıyor. Ondan sonra on altmışı kullanacaksın diyor. Taviz veremiyorsunuz. Artı şuradaki koruma standartlarının altında bir değer veriyor. Tabii siz bunlar daha üstünde olmak zorunda. Bu full sentetik bir yağ. Full sentetik kullanacaksın diyor. Ve K T M'in verdiği speklerde bunun offroad serisini kullanıyorsunuz. Bunun street serisini kullanma şansınız yok. Yoksa yağı köpürtüyor. Dolayısıyla bir de uygun yağ bulduk. Tamam, uygun yağ bulduk. Biraz yağ reklamı gibi oldu ama Liqui Moly satmıyoruz biz aslında ama bu maalesef şu anda bu, bu burada da bir araya gireyim, yeni bir müjde vereceğim. Türkiye'de yeni bir yağ markası var. Dünyanın en büyük yağ markalarından, motosiklet yağ üreticilerinden bir tanesi. Muhtemelen Haziran ayında Türkiye operasyonunu başlatıyor. Muhteşem bir güzelliklerle muhteşem ürünler geliyor. Onu da ayrıca görüntüleyeceğiz, video çekeceğiz. Ha, şimdi gelelim ondan sonra yine kitapçığa dönüyoruz ve bu makine için siz de kendi makinenize uygun olan yağ miktarını kitapçıktan bakıyorsunuz. Diyor ki bir nokta yedi litre koyacaksın. iki litre değil, bir buçuk litre değil, bir nokta yedi litre diyorsa bir nokta yedi litreyi koyacaksın. Şimdi yağı koyarken ederken filan sizin fazla vaktinizi almayalım. Biz videoyu burada keselim. Şu bir nokta yedi litre şu yağı kartele bir boşalttıktan sonra bir iki dakikada işin geyiğini ve e, bağlamasını yapalım, bitirelim. Hadi bakalım, siz çay içerken bu sefer biz yağ koyuyoruz. Evet, şimdi bir motorun yağ değişimi sırasında ne yapmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiği ve elimizde olmazsa olmaz ne tarz alet ya da dokümanların bilginin olması gerektiğini konuştuk. Üzerinden geçiverelim. Bir, bir kere bir makinenin yağ değişimini kendiniz yapacaksanız ki ısrarla bunu, şiddetle bunu tavsiye ediyorum. Hem makinenizi tanıyın, bilin, ne kullandığını, ihtiyaçlarını öğrenin. Hem de makinenin yağ değişimini yaparken makinenin sağlıklı olup olmadığını da hani yağ kontrol ediyorsunuz, tıpaya bakıyorsunuz, manyetiğine filan kendiniz gözlemleyebiliyorsunuz. Sonuçta bir mekanik atölyeye götürdüğünüz zaman, bir ustaya götürdüğünüz zaman o yağını değiştiriyor, size veriyor. Makinenin ne kadar bir öncekinde neydi, şimdi neydi bunu gözlemleme şansı yok. Bir, repair menü'nüz, bakım kitabınız olmak zorunda. Yoksa bulaşmayın. İki, uygun aletleriniz olmak zorunda. Yoksa bulaşmayın. Üç. Tork anahtarınız olmak zorunda. Yoksa bulaşmayın. Bu sırada biz sizden ayrı kaldığımız dakikalarda da yağını koyduk. Kartelini kapattık. Kartel korumasını kapattık. Yağ sökücü spreyle akan sızan yağları temizledik. Makineyi kapattık. Makinenin işi bitti. Makinenin özellikle üreticisinin tavsiye ettiği sınırların, limitlerin ve parçaların dışına, ürünlerin dışına kesinlikle ve kesinlikle çıkmayın. Hiç kimse kendinizin ürettiği ya da kendinizin sıfırdan tasarlayarak oluşturduğu bir mekanik aletin ne istediğini, nelere ihtiyaç duyduğunu sizden daha iyi bilemez. Dolayısıyla Ar GE'deki mühendislerin illaki bu makine üzerinde yaptığı Yüzlerce saat testler var. Onlara göre size en uygun sarf malzemesini ve kullanım şeklini bildirdikleri bir kitapçık var. Bu kitapçıkların dışına taşmayın. Bir, eğer götürdüğünüz ustanız bir şeylerin daha iyi olacağını size ısrarla söylüyorsa ve fabrika verisinin tavsiyesinin dışında bir şeyler yapmaya çalışıyorsa o işte bir çakallık vardır. Ustanızla vedalaşma vakti gelmiştir. Bunu bir kenara not edin. Bu söylediğim şu seçenek dışında. O seçenek de şu. Bütün makineler için üçüncü parti üreticiler fabrika üreticilerinin fabrikalarında tescil ettiği, onayladığı bazı performans ekipmanları üretiyorlar. Bunlar ayrı. Çünkü sonuçta makinenizin standart donanımının dışında daha fazla performans, daha fazla yakıt ekonomisi, ne bileyim daha fazla şu bu verebilecek üçüncü parti performans parçaları var. Bunlar hariç bu söylediklerime. Ben standart bakımlar, standart donanımlar ve standart değişimler için konuştum. Dediğim gibi eğer fabrika verisinin dışında bir şey makinenize dökülmeye, çakılmaya, takılmaya çalışıyorsa ve o bu daha iyi olur deniyorsa bilin ki bir kere daha söylüyorum, o işte bir çakallık vardır. Ya bu işi bilmiyordur o arkadaş, ya o iş o çakacağı parçadan daha fazla kâr edecektir. O arkadaşla, o ustanızla vedalaşma vakti gelmiştir. Bu video burada bitti. Bundan sonra az önce videonun arasında verdiğimiz bir mesaj var. Yağ, motor yağları. Önümüzdeki ay motor yağlarını konuşacağız. Arada fren balatalarını konuşacağız. Motor yağları konusunda önümüzdeki ay Türkiye'ye girmiş olan, ki bu ayın sonunda bekleniyor, dünyanın en büyük yağ üreticilerinden bir tanesinin motosiklet dünyasına sunduğu yağ serisini konuşacağız. Nedir, ne değildir, niye geldi, ne yapar, ne eder, iyi midir, kötü müdür, ucuz mudur, pahalı mıdır? Bunu tartışacağız, bunu konuşacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Motor binin, yeşili koruyun, doğayı sevin, ayıyı öpün. Bye.